Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar oyunda evrim olmadan kullanabileceğiniz en iyi desteği size gösteriyorum. Bu desteği yıllardır var. Elektro ejder yerine yavru ejder alabilirsiniz. Büyük mücadelede dokuz galibiyetteyiz. Ve büyük mücadele konseptlerini çok seviyorum çünkü on iki galibiyete gel- gelmeye çalışıyoruz ve videoda bir hedefimiz var. Ve de üç maç yapıyoruz fix bir şekilde, sabit bir şekilde. Bence bu gayet güzel bir format. Şöyle emoji, emojimizi atalım. Bundan sonra bol şans deyip emojimi atmak istiyorum. Umarım bunu bir alışkanlık haline getiririm. Şimdi eğer iskelet ejderleri attıysa ya tazı oynuyordur ya da golem oynuyordur. Bunu zaten biliyorsunuz. Tamam, golemmiş, toplayıcı gördük. Şimdi girebiliriz arkadaşlar. Çünkü toplayıcı attığında elinde dört iksir kalıyor. Ve dört iksirle bu atağı tutmasının imkanı yok. Evet, sağ kuleyi aldığımızı varsayıyorum. İksir toplayıcısı da gidecek adamın. Bu nasıl bir oynayış? İnanmıyorum. dokuz galibiyete kadar gelmişse büyük mücadelede iyi bir oyuncu olması lazım. Ve de yaptığı büyük bir hataydı arkadaşlar. Şimdi cehennem ejderini atamayacağım goleme. Neden atamayacağım? Çünkü elektro ejder atacak arkasına. Elektro ejder de çarpacak cehennem ejderimi. O yüzden kullanamıyoruz. Şimdi cehennem ejderinin arkasına doğru atacağım. Ama kasırga atacağını biliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir şey yapsam. <laughs> Yaşanan senaryoya bak. Resmen komedi filmi gibi. üç taç yemeyelim arkadaşlar. Şövalye atarak bana yardım etmiş oldu aslında burada. Golem'de bile evrimli şövalye var. Düşünün artık metanın halini. Şarjım da az kalmış. Gerçi metanın hali demek doğru olmaz yani. Şövalyede niye golem olmasın ki? Saygı duymak lazım yani. Evet, üç taç yemediysek şu ana kadar iyiyiz demektir bu. Ama yaşanan senaryo cidden çok komikti. Kasırgayla kulesine çekti cehennem ejderini, sonra dondurdum falan. Şimdi oduncu artı balonla girebiliriz. Golem attığı için sadece iki iksir var. <laughs> iki iksirle bu hata tutmak mümkün mü? dört iksirle tamamlamayı başarmış kendini. Belki kasırgası yetişir. Dondurmayı attım ama biraz geç kaldık gibi. Evet, kulesini kaybettiğini varsayıyorum artık. Adamı golemi erimiş. Ne ara erittik onu ya? Oduncu öldürdü herhalde onu. Atıcı şimdi hepsini geriye doğru ittirir. Atıcı aslında rakip için gerçekten oyunda en sinir bozucu kartlardan bir tanesi olabilir. Sürekli ittiriyor bir şeyleri, evet. Elektro ejder kuleye sektirirse çok iyi olur mermisini. Bak şimdi seker. Aynen dediğim gibi oldu. Hızlı biten bir ilk maç. Direkt üç taç çektik. İkinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda Jokan P H var. Bu arada maçları hızlı buluyor. Hayret. Siz normalde maçları izliyorsunuz ama arkadaşlar arkasında ben on dakika yirmi dakika maç arıyorum genelde.
O yüzden şu an hızlı bulmasına sevindim yani. Video çekerken en büyük zorluklardan bir tanesi maç bulmak zaten. Büyük kupalarda falan, yüksek kupalarda. Rakibimiz tazı kullanıyor galiba. Evet, hızlı gördük bunu. Cehennem ejderimiz var neyse ki. Cehennem ejderi tazıyı bir anda yok eder. Çok güzel. Evet arkadaşlar, tazının en büyük iki antisi cehennem ejderi ile elektro ejder. Felaket kulesini saymıyorum. Oduncuyla atak yapalım arkadaşlar. Harika. Kasırgayla direkt çekeceğim. Ah, bir tane vurdu. Evet, cidden kötü yakalandık. Aslında bu eşleşmede bu hasarı bile almamamız lazım. Çünkü destemiz acayip anti tazıya. Adam ne yapsın garibim. Ama arkadaşlar evet, çevirebiliriz. Aynı taraftan sürekli oynarsak çevirebileceğimize ben inanıyorum. Bizim balonumuzun da açıkçası kuleye gitmesi çok zor gözüküyor. Şöyle tam zamanında bir varil sağladım. Bizim balon kulesine gitmez muhtemelen çünkü Mega Minyon, İskelet Ejder, Mezar Taşı, bir sürü hava kartı var adam tazıcı olduğu için. Cehennem Ejder'ini bu sefer köprüde öldürecek şekilde attım tazıyı. Oduncuyla basacağım çünkü saldıramıyor ben basınca. Elektro Ejder de attım İskelet Ejderleri için. Hop, şöyle bir kasırga. Güzel, aslında Elektro Ejder'i çok da önde oynamamak lazımdı. Çünkü canı yüksek olan bir kart değil. Balon gelirse Cehennem Ejder'im var. Çok güzel tahmin. Adam balonla vurmaya çalışıyor. Hava kartlarımı çıkartıp. Ne yazık ki balonun bombası düştü. Bundan sonra bir hasar bile almamalıyız bence. Çünkü alev topu var. Şu oduncu balona girmeye çalışalım. Oduncu mezar taşını yıkarsa çok iyi olur. Şöyle bir elektro ejder gelecek için de iyi olur. Hadi balon. Balon en azından bombası patladı ve başa baş oldu maç şu an. Hemen korudum atıcıyla. Elektro ejder çok çalışıyor. Çarpmasını çıkardı. Evet, balon hasarını yine yiyeceğim, mecburum. Kasırgayı çıkartmak istemedim elimden. Böylece saldırmak için kendime iksir ayarladım. Oduncuyla saldırmadım çünkü evrimli barbar atacak. Şöyle güzel bir dondurma. Yalnız dondurma çok klastı ama kulesine gene gidemedik. Basmaya devam ediyorum tazı atamasın diye. Ne kadar terledim ya şu eşleşmede.
Şöyle çekelim de elektro ejder ne kadar yaşarsa o kadar iyi. Mega Minyon'u vurmadı elektro ejder. Sol tarafı bırakıyorum. Herhalde kulemi almaz. Şok olurum alırsa. Atıcı attım önce. Saldıramadım sonra. <laughs> Çok zor maç. on galibiyetteyiz. Hemen cehennem ejderi. Tazı kuleme vurmasın. Bir şekilde biz öndeyiz. Nasıl bilmiyorum. <laughs> Oduncular sağ olsun. Şöyle çektim alev atmasın diye. Şöyle bir atıcı mezar taşı için. Eyvah, tazı köpecikleri kuleme vurdu. Neyse, alev topu almıyor hala. Atıcı bırak. Bravo. Hayır, bu sefer bombası kulemde patlayamaz. Deminkilerde çok ciddi değildim ama bu sefer çok kararlıyım kulemde patlamaması konusunda. Kasırga atmayacağım. Risk alacağım. Risk aldım ve değdi. Şimdi oduncu balon. Mükemmel combo geliyor. Şöyle varil. Dondurmam döndü. Dondurma. Alev atacak. Hadi patla kulede ne olur. Patladı mı? İşte bu. Çok yakın, çok zor maçtı. Son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, on bir galibiyet maçımızdayız. Ve de mezarlık flamamı beğendiniz mi? <laughs> Mezarlık flaması geldiğinde tabii ki de kullanacağımı söylemiştim size. Kullanıyorum ama çok güzel bir böyle mezarlık flaması getirmediler. Ben böyle çok iyi bir şey bekliyorum açıkçası ama mezarlığı neye benzetebilirsin ki? Aslında mezarlık dediğiniz oyunda iskelet partisiymiş arkadaşlar. Belki böyle mor ışıklar içinde bir iskelet partisi olabilir. <laughs> Ne bileyim. Bütün yaratıcılığımı konuşturmaya çalışıyorum. Evet, güçlü madenciye karşı bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Çünkü bir kart atarsam terse gidiyor hemen özelliğiyle beraber. O yüzden iki tarafı da iksir kullanmak zorunda kalıyorum. Evet, atıcıyı ortadan basamadığım için buradan bastım. Çok hasar yedik. Evet, bayağı bir hasar yedik. Şimdi girmeye çalışacağım çünkü sırf ana kulesini açacak diye silahşörü çıkarttı ve dört iksir kullandı. Şimdi henüz diğer kartlarını görmedim ama güzel bir atak yaptık. Balon dönecektir. Oo, sekiz iksir kullandı ama işine de yaradı. Ben orayı dondururum. Fırsat bu fırsat. Kar topunda mı var? İnanılmaz. Ana kulesi açık. Silahşörün var. Kar topuyla balonu ittireceksin. E havanla ortaya çekeceksin. <laughs> Bizim vurmamız biraz yaş gibi gözüküyor ama nasıl yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Kart toparlasak zehir atar. Ee, onun dışında yakın menzilden girmeye çalışsak top arabası varmış. Evet, biraz sıkıntı gibi duruyor. Şimdi elindeki silahşörü muhtemelen elektro ejderim için kullanacak. O yüzden oduncuyu şurada atacağım.
Şöyle bırakıverdim. Güzel, tahmin etmiştim silahşör atacağını. Hemen çekelim. Şimdi hazır silahşör yokken saldırmak istiyorum aslına bakarsanız. Ama ne yapacak? Tabii ki de orada havan kullanacak. Şöyle cehennem ejderi atalım. Mezarlık geldi. Şöyle bir atıcı, şöyle bir varil. Bak mezarlık fazla vurmasın. Hayır. Güzel attım bu sefer varili. Tamam. Şimdi girmeye çalışalım. Yakın menzilini kullandı. Oduncu yürüyecektir diye düşünüyorum ama orada top arabası var. Ortadan havan atacak. O yüzden cehennem ejderi atabilirim bence. Dondurmamı da attım. Vurdu bir tane. <laughs> Bir tane vurdu. Vurması gereken daha iki üç tane daha var. Bu sefer elektro ejderim elimde. Mezarlığı savunmak için. Hemen atıverdim. Zehir öldürmüyor onu. Mezarlığı vurmaması lazım. Vurmuyor şu an. Bombayı bırakacak. Tüh. Silah şurada vurdu. Evet arkadaşlar, G G, bu maç çok zor. Çok zor eşleşme. Ben isterseniz mücadele oynayayım ve hemen sandığa geçelim arkadaşlar. Evet, mağlubiyet hakkımı doldurdum ne yazık ki. <laughs> Bu sefer de Remeli geldi. Videoda oynamadım ama Remeli benzeri bir deste geldi ve kasırga artı bomba kulesi beni çok zorladı. Evet, hesabı geliştirmeye devam ediyorum. Bir saniye, şampiyon mu geldi? Evet, şampiyon geldi. Vay be, şampiyon çıkması çok iyi oluyor çünkü elit level kazanıyorum. Bu elit levellerle de yılbaşından sonra artık hesabımı full max yapmaya çalışacağım. Ve evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse abone olup like atabilirsiniz. Başka bir videoda saat on yedide görüşmek üzere. Hoşçakalın.